Evet, doğru duydunuz, 200 bin yılın özeti burada. Tarihin en heyecan verici dönemeçlerine ışık hızıyla gidiyoruz. Hadi başlayalım. 200 bin yıl önce, ilk modern insanlar Afrika'da ortaya çıktı. Avcı toplayıcı olarak yaşamaya başladık. Tarım devrimine kadar doğayla uyum içindeydik. Tarım sayesinde Mezopotamya'da ilk yerleşim yerleri kuruldu. Yazı icat edildi, tekerlek bulundu, tarih kaydedilmeye başlandı. Felsefe, bilim ve demokrasi gelişti. Büyük İskender dünyayı fethetti, Roma ise 1000 yıl boyunca dünyaya hükmetti. Hukuk sistemleri bu döneme dayanıyor. Roma'nın düşüşüyle Avrupa karanlıktayken, İslam dünyası altın çağını yaşıyordu. Bilim, sanat ve kültürde büyük gelişmeler yaşandı. 1500'lerde sanat ve bilim patladı. Da Vinci, Michelangelo, denizcilerin Amerika'yı keşfiyle yeni bir çağ başladı. Sanayi devrimi ile makineler insan gücünü geride bıraktı, şehirler büyüdü. Uzay çağı başladığında insanlar ayda yürüyordu. Geçmişten öğreniyoruz, geleceği inşa ediyoruz. Tarih neden önemli? Çünkü kim olduğumuzu anlamamızın yolu bu. Eğer bu yolculuğu sevdiyseniz, like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Gelecekte görüşmek üzere.